Merhaba sevgili takipçilerim, Pratik İşler T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Pratik İşler T V İcatlarım Buluşlarım serisinde bu videoda ilgilenen herkesin yüzde yüz işine yarayacak bir icat yapacağım. Onun için de elimde şöyle bir kıl testeresi sapı var arkadaşlar. Ve bunu kullanarak ne yapacağız, nasıl yapacağız hep beraber izliyoruz. İşte bize gerekli olan ilk parça arkadaşlar. Bunu bir fön makinesinden söktüm arkadaşlar. Biliyorsunuz ısıtıcı bir tel, ısıl tel ve bunun sadece şu şuraya kadar olan kısmını tabi bunu açarak kesip alacağım arkadaşlar. Hop. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu şekilde aldım ve açtım arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili diğer elektriksel devreleri tamamlayacağız arkadaşlar. Bunun için bir adet anahtar, bir adet şöyle bir akım giriş ucu. Bunu da yine başka bir aletten söktüm. Bir adet çivi ve yeterli miktarda kablo kullanacağım arkadaşlar. İlk önce bu telimle bu çivimi bir araya getiriyorum arkadaşlar. Bunun için de şu ölçüme ihtiyacım var arkadaşlar. Şu parçanın ölçümüne. Bunu buraya taktığımızı düşünerekten yapıyoruz. Evet. Şu şekilde düşündüğümüzde çivimizi de buraya sıkılaştıralım. Şu taraftan yapayım görünsün. Evet arkadaşlar, çivimizi de sıkılaştırdık. Şimdi mesele şudur. Buranın tam böyle dik olması gerekiyor arkadaşlar. Şu şekilde. Ve çivimize bunu doluyoruz arkadaşlar. Mesele gergin olması. Sesi duyabiliyorsunuz. Bu kadar basit. İşte budur arkadaşlar. Daha sonra tabii bu parçaları çıkaracağız arkadaşlar. Mühim olan ölçü almaktı benim için. Evet.
Buraya geri döneceğiz. Şimdi bunun elektriksel aksamını yapacağım arkadaşlar. Bunun için de ne yapıyorum arkadaşlar? Şu gördüğünüz anahtarla şu kablomu ayarlayacağım arkadaşlar. Bir de şu parçam var. Bunu ayarlıyorum. İlkin bu parçamın şu kısmını şurayla birleştireceğim arkadaşlar. Onun için şöyle bir parça şuradan alıyorum. Şu kısmı atmadığımı göreceksiniz. Onun sebebi var. Birazdan izleyeceğiz. Ne yapıyorum? Şuradan herhangi bir tanesine ne yapıyorum? Bunu böylece doluyorum arkadaşlar. Düzgün bir şekilde. Kaynak kullanmayı düşünmüyorum. Siz tabi lehimleyebilirsiniz. Sorun yok. Evet arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptım. Sonra diğer kablomu da alıyorum arkadaşlar. Bunu da şu ucundan buraya bağlıyorum. Güzel. Güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kısmın buraya temas etmemesi lazım arkadaşlar. Bu yüzden şurayı küçük bir bantlıyorum. Evet. Güzel oldu. Olayım budur. Şimdi bunu da sevgili arkadaşlar, bakın şurada bir parça var. Şurada bir delik var. Görüyor musunuz? Evet. O delikten şöyle geçirelim. Evet. Harika oldu. Evet. Şu kısımdan kesiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Bu parçamızı da ne yapıyorum arkadaşlar? Şundan alıyorum. Şuradan geçiriyorum. İşin can alıcı kısmı burası aslında. Bunu da şöyle şu şekilde yapıp sevgili arkadaşlar, dediğim gibi lehimleyebilirsiniz, lehimlemeyebilirsiniz. Yeter ki sağlam dursun, tutsun arkadaşlar onu. İşte budur. Bakalım. Ne? Çok bile fazla bile geldi. Güzel oldu. Önemli değil fazla gelmesi arkadaşlar. Mühim olan dar olmasın, kısa gelmesin yeter. Şimdi daha sonra diğer parçamı alıyorum arkadaşlar. Bunu da ne yapıyorum? Bunlar da bunu da aynı şekilde aynı yöntemle buradan geçiriyorum. Şuradaki delikten geçireceğim. Dikkatli bir şekilde. Ha, telin kalınlığı önemli mi diyenler olabilir hocam. Telin kalınlığı önemli mi? Şart değil arkadaşlar. Ben bu teli hani biraz da görünsün diye büyük bir tel aldım. İnce bir telle de yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Yani direnç meselesine girmiyorum. Zaten onu birazdan fark edeceksiniz. Bu. Evet. Bu da tamam arkadaşlar. Bunu da şöyle şurasından geçiriyorum buna. Evet. Bunlar da harika oldu arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi şunu ne yapacağım arkadaşlar? Şunun etrafından şöyle bir dolayacağım. Ona göre doluyorum. Şu şekilde doladım.
Bantlayacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bantladım. Şimdi az önce atmadığım parçalara gelirsek sevgili arkadaşlar, amacım onu şuradan geçirmek. Bunları buradan geçiriyorum arkadaşlar. Biraz zaman alacak. O yüzden bu kısmı geçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde çivime geçirdim. Maksat şurada elektrik teması olmasın, kısa devre olmasın arkadaşlar. Şimdi bunu da buraya bağlıyorum. Ondan sonra da sarıyorum arkadaşlar. Buradaki işim bitmek üzere.
Bu şekilde bağlayacağım arkadaşlar. Ve daha sonra da teması engellemek için bantlıyorum arkadaşlar. Tekrar şu şekilde sıkıca. Hem o kabloyu hem de bu yaptığım kabloyu tutsun diye düzgün bir şekilde bantlayacağım diyorum. Şu şekilde. Evet, bu şekilde bantladık arkadaşlar. Bunun için de şunu tekrar şuradan geçireceğim arkadaşlar. Evet. Bunu şu şekilde dolayacağım buna. Evet, kafidir. İşimi görür. Bunu bantlıyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi amaç teması engellemek sevgili arkadaşlar. Kalan bütün bandı kullanacağım. Evet. Bunu da tamamladım arkadaşlar. Geriye şurayı sabitleyeceğim. Burayı sabitleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi neydi? İlk başta şu parçamızı monte edecektik şuraya. Tam şu şekilde silikonlayacağız. Bol bol sürüyoruz. Yes. Geliyor. İşte budur. Bak.
Ve tamamladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kısmı da silikonladım. Arkayı da komple. İcadımız artık hazır arkadaşlar. Yine çalışması için arkadaşlar düşük voltajda çalıştıracağım ben bunu. Gördüğünüz gibi daha önceki deneylerimde kullandığım, markasını gizlediğim bir adaptörüm var arkadaşlar. Adaptörümü şimdilik dokuz volta ayarlıyorum. Gördüğünüz gibi şu ucunu, şu gördüğünüz ucunu arkadaşlar, şu parçasına takıyorum. Ve artık kullanıma hazır arkadaşlar. Şimdi bununla ne yapacağız? Şu gördüğünüz straforu şu şekilde düzgün bir şekilde çizdiğim yerden keseceğim bu telle. Hazırsak başlıyor deneyimiz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, bunu takıyorum. Şu anda akım var ve telimi açıyorum. Anında ısındı arkadaşlar. Şu an fark etmiyorsunuz belki ama şimdi göreceğiz. Straforumu alıyorum. Bu şekilde hizadan gidiyorum arkadaşlar.
Yavaş yavaş yapıyorum ki sesi duymanızı istiyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi straforumuzu kesti. Tabi bu dokuz volt için böyle. Voltajı biraz daha arttırırsak kesme hızımız ona göre artacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Düzenli bir şekilde de kesebilirsiniz arkadaşlar. Bu tabi parçanın küçüklüğüyle alakalı. Gördüğünüz gibi jilet gibi de kesiyor arkadaşlar. Dümdüz kesti arkadaşlar dediğim gibi. Isıl telimiz böyle. Çok da iş görüyor arkadaşlar. Evet, bu ve buna benzer icatlarımdan haberdar olmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hoşça kalın.